Kamulaştırma projesinin sözel raporları alınabilir. Raporlar, kullanıcı tanımlı raporlar işlemine girilir. Raporda çıkması istenen sıralama belirlenir ve tamam butonuna basılır. Rapor tanımları listesi açılır. Alınmak istenen rapor seçilir. Tamam ile rapor alınır. İlgili rapor text editöründe açılacaktır. Özel bilgilerin yanında mülkiyet dağılım tablosu da alınabilmektedir. Bu işlem için raporlar, mülkiyet dağılım raporu işlemine girilir. Parsel maliği, maliye hazinesi ya da devlet ormanı olması durumunda kamu parseli, parsellerin malikleri varsa özel mülkiyet, yoksa tescil harici alan olarak sayılacaktır.